Aa, ah, ah yazıklar olsun. Ah, ah, ah. Niye sen masa kurdun İsmail? Allah Allah, masayı niye hazırlamış ki bu? İsmail.
Allah! Kaldım, vallahi kaldım.
İsmail. İsmail. Ay düşürme sakın beni. Bana bak, nereden çıkıyor bu tango Allah aşkına?
Sen kocan tango yapamaz mı sandın?
İsmail, sen tango deyince did you mean tanga diyen adamsın kocacığım. Şşt, bana bak ne oluyor? Tangolar, güller, masa kurmuşsun.
Birinci haftamızı kutluyoruz, yeter gel.
Neyi?
Vallahi otuz yedi yıldır ilk defa evimizde yalnız tek başımıza kalmamızı kutluyoruz. Evlat kisvesiyle evimize çöken İbrahim'in nihayet evlenip gitmesini kutluyoruz, yeter.
Aşk olsun sana İbrahim, sana yazıklar olsun İbrahim'ime laf ediyorsun İsmail. Ben gecelerce uyuyamayayım. O kız bir haftadır oğluma ne muamele yapıyor diye gözüme uyku girmesin. O pide suratlı gelin karabasan gibi çöksün böğrüme böğrüme. O at kafalı yılan vücutlu dünürler beni elem sokağında kovalasınlar. Ateşler çıksın her yerimden. Sen gel kutlama yapıyoruz de yazıklar olsun sana İsmail.
Ne pis bilinçaltın varmış senin ya. At kafalı yılan kuyruklu dünür, Erlem sokağı. Ya Elmacı Hamdi sokağında yaşayan kadınsın sen ya.
Çok özlüyorum. Minnamı çok özlüyorum ya. Ne yapayım, elimde değil İsmail.
Bak özlüyorsan ben sana yapayım. Vallahi yapayım.
Minnamı diyorum, minnamı.
Ya ne minna Allah'ını seversen otuz yedi yaşında yüz yirmi kilo minnak mı olur ya? Senin evladın mamuttu, mamut.
Evet ama minnak bir mamuttu İsmail.
Bir mamut değildi, bildiğin.
Çok özlüyorum İsmail onu.
Bak,
Şurada olsaydı, mutfakta tost yapsaydı arkadaşlarına. Çok özlüyorum, yanıyorum İsmail.
al sana İbrahim, al. Vallahi bundan bir farkı yok. Bütün gün televizyon karşısında oturan bir hacim. Ya çocuğu pohpohluya pohpohluya ne hale getirdin. Artık kendi kendine yetemez oldu çocuk, yeter. Yeter dedim, sonra yetemez dedim değil mi?
Evet. <laughs> Şey yeter şey diyecek çocuk nasıldı? Minnak mamut.
Hı hı, dedim.
Mamut.
Peki hiç aranızda yatmak istiyor muydu çocuk?
Ay, şimdi Ali Sunal hatırlattı, gel.
Ya
Hatırlıyor musun dün gibi? Demişti ki anne aranızda yatayım mı demişti.
Ya geçen aya kadar zaten aramızda yatıyordu iri baş ya. Ya bir insan, bir insan babasının çok çok gömleğini kullanır. Bu benim yakın gözlüğümü kullanıyor, yeter. Yetercim bırak bu çocuğu bak. Biz kendi ikinci baharımıza dönelim yahu. Seninle böyle o yangının küllerini tekrar harlayalım. Ada sahillerinde gezelim. Çıkalım incir ağacına, koparalım hamını mamını. Dal kırılır düşerse görürüz artık.
İsmail, beni korkutma ne olur.
Hmm. Hmm.
Ama madem öyle diyorsun, hadi o zaman ver yansın edelim.
Vallahi. Vallahi mı kız?
Evet.
Allah! İkinci bahar geliyor. Kaç kişi bunlar?
Dur, acil bir şey herhalde, bakıp geleyim.
Ne oluyor ya? Ayı gibi kapıyı tekmeliyor gecenin bu saat. Ayı. Biri tekmeliyor. Allah'ım. Yoksa...
Baba, ben yapamadım.
Neyi yapamadın ulan? Neyi yapamadın? Asıl biz seni yapamadık. Ya ben sana dedim ya, vakit varken Meksika sınırına yerleşelim dedim, yeter.
Dur İsmail dur. Yavrum, annem. Gel yavrum otur. Ha doğru diyorsun yavrum. Gel otur yavrum. Canım oğlum ne oldu? Hadi anlat bana ne oldu yavrum?
Ne olmadı ki anne? Evlendiğim günden beri şu bir haftada gün yüzü görmedim. Ama artık kararlıyım. Bir daha o eve asla adım atmam.
Oo, oo, o nasıl laf öyle ya? Neyi atmıyorsun ya? Atarsın evladım ama bak kızıyorum ben. Vallahi kızıyorum. Ağzına yüzüne kızarım lan senin. Nereye gitmiyorsun? Atacaksın.
İsmail yeter. Çocuğum gelmiş yavrum. Annem. Ne oldu? Gelin sana acı mı çektirdi yavrum? Canını mı sıktı senin yoksa? Aç mı bıraktı seni? Ne yaptı yavrum?
Yapmadı anne, yaptırdı. Bir haftada bana yaptırmadığı iş kalmadı kadının ya.
Ne yaptı yavrum? Say tek tek.
Bütün faturaları üstüme yaptı. Resimlerimizi asacakmışız, tablo asacakmışız. Bana çekiçle çivi çaktırdı duvara. Yetmedi bir de akşam yemeğinden sonra çöpü çıkarttırdı.
Yavrum ne var bunda?
Anne çöp diyorum. Anlıyor musun? Çöpü çıkarttırdı ya. Çöp, ya o çöp bir yerime değse, ya o çöpün pis suları o toticik ayacıklarıma böyle dökülse pis pis.
Ben bunu döverim.
Ama hayır, ben sustum. Yine de sustum baba. Ben sebat ettim. Ta ki musluk contasını değiştirdiğine kadar. Orada ipler koptu işte.
Eyvah, niye koptu yavrum?
Anne conta diyorum, anlamıyor. Duymuyor musun sen beni?
Yok.
Benle contanın ne alakası var ya?
Hı?
Musluk contası ve ben. Ben contanın ne olduğunu biliyor muyum acaba?
Bak bu benim iki katım ama yemin ediyorum ben bunu adam toplar yine döverim ya. Oğlum, evladım bu saydığın erkek adamın, evli adamın zaten günlük rutini. Delirtme lan beni!
Olayın devamını dilemiyorsun, gelinine hak veriyorsun baba.
Olayın devamını dinlemiyorsun, niye gelinine hak veriyorsun ama İsmail. Yavrum, bana bak. Sen contayı değiştireceksin diye senin gururunu mu kırdı? Aşağıladı mı seni? İşkence mi yaptı yavrum? Ne yaptı?
Çok daha beterini yaptı.
Ne, ne?
Eve usta çağırdı. Beni ustayla muhatap ettirdi. Ben ve usta, usta ve ben de nasıl olur?
Çocuğun yaşadığı travmaya bak. Olacak iş değil. Ulan İngiliz anahtarına turist muamelesi yapan adamsın. Tabii ki bu öyle bir şey gelecekti başına. Allah'ım ya.
Ama İsmail daha çocuk anlatamadı ki derdini. Yavrum, ne oldu?
Usta geldi. Başta her şey güzeldi. Filmlerden falan böyle belgesellerden gördüğüm kadarıyla ustayla onun dilinde konuşmaya çalıştım.
Ustaca konuşsaydı.
Çok ustaca konuştum. Dedim ki usta, aa, usta nerelisin, nerelisin? Dedim, cevap verdi, mutlu oldum. Aa dedim, kolayladın işi herhal. Ustam, çay katayım, iç ustam dedim. Borcumuz estağfurullah, o üstü kalsın. Öyle şeyler söyledim, söyledim, söyledim ama tam o üstü müdür nedir onu böyle contaya sararken ustanın çatalını gördüm.
Allah'ım bu da mı gelecekti başımıza Rabbi? Çatalı görmüş İsmail.
Ulan ben elli yıldır her türlü ustanın yetmiş iki parça çatal bıçak takımını görüyorum. Normal bu normal. Niye ben bir şey demiyorum?
Ha peşimden geldi bak. Gelen eğer Sinem'se söyle ona ben bu evde kalacağım. Kendi evim benim burasıdır. Burada adım mı atmam. Burada yaşarım.
Sen merak etme yavrum. O kızdan intikamını alacağım.
Kızın intikamını alma anne. Benim intikamımı.
Ağzının payını vereceğim ona.
Şu geniz etini aldıralım bir ara.
Yemin ederim ağlayacağım, burada kalacağım diyor, gitmeyeceğim diyor. İbrahim, ne yapıyorsun?
Baba boş ver beni ya. Sen anlat hele. Özlemişim. Neler yapıyorsun?
Ya sabır çekiyorum. Oğlum, bak yuvayı yıkmak çok zordur. Ama yuvayı kurmak...
İyi akşamlar.
Yuvayı...
Tamam, yuvayı kurmak. Gel.
Yuvayı... He. Tamam mı? Düz, düzeltelim mi?
Oğlum, yuvayı yıkmak.
Sen şey yaptın mı? Tamam.
İbrahim!
Yapmadım.
İbrahim! Bak.
Yıllarca beni kandırmışsın. Gözünün camı yok.
Bana bak!
Kesin bu takmadır baba.
Ya hadi hadi. Ya hadi. Ya hadi.
İbrahim! Yuvayı yıkmak kolaydır. Ha! Yapmak zordur.
Aman.
Hadi git. Hele senin yuvanı yapmak daha zordur oğlum.
Yo. Yo baba yo yo. Ben kaderime boyun eğmeyeceğim.
Ey be.
Hayır.
Azıcık lan.
Eğmem.
Allah'ını seversen. E şu kadar ey ya. İbrahim. Bak normal ana babalar evlatlarını okul çıkışında beklerler. Ben dokuz yıldır seni evlendirme programlarının çıkışında bekliyorum. Evlendiğin hafta Esra Erol geldi buraya, elimi öptü. Vallahi dedi, benden iyisiniz dedi, Allah razı olsun dedi. Ben sıfırdan başlayamam İbrahim. Azıcık eğil be. Ha? Ha? Hadi, hadi lan.
Konuşacağım, bir şey yapmayacağım. <clears throat> Ee, İbrahim, hadi kalk eve gidiyoruz.
Kızım! Kahramanım! Seçilmiş kişi. Hadi al bunu buradan. Al. Allah'ını se Allah'ını seversen al bunu buradan.
Al, al.
Hadi evinize gidin.
Gel.
Evin... Ya Allah'ını seversen al bunu buradan git.
Gel.
Ne yaptın benim çocuğuma? Gelin, sen ne yaptın? Anlat bakayım her şeyi.
Hiçbir şey yapmadım efendim. Ben ona diyorum, bak, evde sebzeleri yıkıyorum. Bana diyor ki sirkeli suya yatır onları. Ya şu kavanozu bir açar mısın diyorum. Ya sıcak suya tutsana diyor. Yardımcı olmuyor, üstüne bir de akıl veriyor.
Kızım, İbrahim'ini veren sabrını da verir, yılma.
Bir haftada o kadar çok kavanoz açtım ki bak. Şu ellerim pamuk gibidir benim ellerim. Ne hale geldi bak elci ağızlarıma.
Bana bak, geri zekalı çocuk. Sen de mantıklı bir şey söyle de şu kızın ağzına doğru çemkireyim. Kavanoz diyorsun yavrum.
Hazır mısın anne?
Hazırım, çok fişekle beni. Söyle yavrum, beni iyice gaza getir.
İhtiyacın yok ama getireyim.
Yavrum hadi. Ver bana gazı.
Ya Allah!
Evet. Hocam böyle yapmak zorundayım. Hakikaten tipim bu.
Bence çok...
Anne! Hazır mısın?
Hazırım yavrum. Öyle bir şey söyle ki bana. Hadi.
Tamam anne, hazır mısın?
Hazırım. Öyle bir şey söyle ki bana. Çıldırt beni.
Sinem beni aç bırakıyor, bana yemek yapmıyor.
Allah! Sen benim çocuğumu aç mı bırakıyorsun gelin? Benim çocuğum etine doygundu sana geldiğinde. Balina gibiydi. Bak eridi çocuğum, hiçbir şey yok. Hiçbir... Sen de şunu içine çek birazcık.
Ben çocuğumu sana etli mutlu yolladım. Çocuğum ne haçlı sok içine biraz. Kız nefesini al. Oğlum nefesini tut. Erimiş çocuğum.
Efendim yalan, iftira. Ben daha dün akşam yorgun argın işten geldim. Ona rağmen karnıyarık yaptım.
He, he, karnıyarık yaptın tabii tabii çok. Ama yanında pilav yapmadı anne. Karnıyarığın yanında pilav yapmadı. Annem hep karnıyarığın yanında pilav yapar bir kere.
Yok, hiçbir şeye sürülecek aklı yok bu çocuğun.
Peki sence bizim problemimiz pilav mı? Bizim problemimiz seninle pilav mı acaba? Babacığım, ben nerede hata yaptım siz söyleyin.
Sen hata yapmadın kızım. Hataların en büyüğünü otuz yedi yıl önce nöbetçi eczaneyi aramaya üşenerek ben yaptım. Gelin, gelin. Işığı gördünüz ya açık, gelin. Herkes gelsin. Ananızla iki dakika yalnız bırakmayın beni. Gelin, gelin.
Çok güzel baba ya. Rahatsız ettik galiba. İstiyorsan da giderim.
İstiyorum ama gitmiyorsun ulan. Ya yeter, otuz yedi yıldır baba evinde yaşanır mı? Lan senin yüzünden anneni şirine gibi görmeye başladım. Yatak odamız Masumiyet Müzesi'ne döndü. Go home ulan, go home.
Herkes çok üstüme geliyor oralarda.
İsmail, dünürler geldi tipini dürdüklerimi.
Kızım. Ne oldu çocuğum? Aramızda apar topar geldik yavrum.
Daha ne olacak efendim?
Anneciğim, anneciğim, İbrahim.
Benim...
İbrahim evden.
Odama gidiyorum. Bu halde herkes ruh hastası. Geldi buradan böyle gollum gibi bakıyor.
Çok güzel bence. Sen dinle, dikkatli kızını dinle Mehtap.
Oh.
Aynı dikkatle dinle.
Ne oldu anneciğim? Aradı bizi apar topar çıktık geldik.
Anneciğim İbrahim evden kaçtı. Geldi babasına evine sığındı.
Hanımefendi, oğlum daha bir haftadır sizle. Çocuğumun canını çıkarmışsınız. Erimiş, erimiş, iğne ipliğe dönmüş. Bu kızınız buna neler yaptı artık? Yazıklar olsun.
Oh, oh süper efendim. Vallahi süper. Bakın bence bu işler nasip kısmet olmuyorsa zorlamayalım. Hadi biz kaçtık.
Yok beyefendi durun, Allah'ınızı severseniz ya. Ya biz ebeveyn olarak bize bunları sakinleştirmek düşer. Ya yuvalarını mı yıksınlar?
Yıksınlar efendim. Böyle yuva yıkılsın. Kaplumbağa gibi evlat yetiştirmişsiniz. Çocuk sırt üstü yattı mı tek başına düzelemiyor ya.
Ya efendim biz sanal bebek gibi sanal damat almışız biz. Ya bu nasıl bir şeydir biz? Bunun ömüne yemini suyunu koymadan bu yaşayamıyor, bu yaşayamıyor. Efendim vallahi ben anlamam. İbrahim on beş dakikaya eve gelmediyse bu evlilik düşmüştür.
Düşmemiştir.
Düşmüştür.
Düşmemiştir.
Düşmüştür.
Ya on beş dakika evlilik mi düşer? otuz yedi yıldır bakıyorum ya. Azıcık ucundan da siz tutun. Alın bunu ya benden. He, ne olur.
Çok güzel ya. Anlaşılan herkesi rahatsız ediyorum ben. Harika. O zaman müsaadenizle ben şimdi odama gidiyorum. Anne, umarım çarşaflarım temizdir.
Yavrum, çarşaflar temiz ama örtecek yatak yok çocuğum. Biz o odayı misafir odası yaptık yavrum.
Ne? Yazıklar olsun be. Daha evden gideli bir hafta oldu. Bari bekleseydiniz kırkım çıksaydı. Siz benim üstüme Allah bilir kuma kardeş de getirirsiniz.
Yok, o hatayı ikinci kez yapmayız.
Ben şimdi ev, ev, evsiz mi oldum? Homeless'ım ben.
Ay birazcık abartmıyor musun gerçekten acaba yani? Bak ben senden çok fazla bir şey istemiyorum. Diyorum ki şu ampulü değiştirelim, evi değiştirelim diyorsun. Ampulü değiştirmemek için. O damacanayı mutfağa taşımamak için eve su söylemiyorsun. Ben senden çok şey istemiyorum. İki tane tornavida sıkacaksın, iki perde asacaksın.
Perde mi asacağım? Ben perde asacağım ha kadın. Bugüne kadar annem bile bana perde astırmadı be. Hay.
İşte sorun ortaya çocuğum. Sana hiçbir şey yaptırmamışlar. Sen hayatı çok yanlış anlamışsın.
Bak yine konuşuyor ağzını dürdüğümünün.
Siz bana bir şey mi dediniz?
Hanım, hanım, hanım. Şu kızımın haline bir bakın ya. Ya şu kızım benim, gül gibi sinem kızım. Bir haftada evde iş yapmaktan Samet Usta oldu, Samet. Bu kız çantasında luş taşıyordu, şimdi dübel taşıyor.
Tamam, madem öyle. Madem ki sen annenin böyle ilgisine, bakımına hala ihtiyaç hissediyorsun. Tamam, o zaman ben de buraya yerleşiyorum. Biz burada yaşamaya başlıyoruz. Hadi bakalım.
Tamam.
Ama olaylar çok büyüyor yani. Bu olacak gibi değil yani. Bir yardım edin ya. Ya ben de insanım yani sonuçta.
Yok efendim yok, ben zaten kalk kızım, kızım kalk. Hanım sen de kalk, kalk. Biz gidiyoruz, kızımızı size emanet etmiyoruz, gidiyoruz biz.
Hayır hayır gitmeyin.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
Gitmeyin gitmeyin. Allah'ını seversen gitmeyin.
Vallahi gidiyoruz.
Gitmeyin.
Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Gitmeyin. Gitmeyin. Gitmeyin.
Allah'ım görüyorum.
Gitmeyin.
Peltekliğim geçti hanım. Yürü bir de böyle deneyelim.
Gitmeyin. Gitmeyin.
Elveda İbrahim.
Ne saçma skeç lan bu? Ben niye böyle konuşuyorum? Allah cezanı versin senin. Senin yüzünden. Bu merak gibi çocuksun be. Attıkça geri dönüyorsun. Ben de annemin evine gidiyorum.
Nasıl ya?
Ne demek nasıl yani? Senin gibi gül gibi bakıyor bana işte. Nedir ya? Vallahi gidiyorum. Gidiyorum.
Git, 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 git.
Gidiyorum. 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 Gittim. Allah cezanı ver.
Ay gitmek bilmiyor tipini dürdüğümün ya, git.
Yavrum, biz de seninle kaldık anam. Evet. Hadi gel uzan şöyle yavrum. Ben sana şimdi içeride güzelce çorbanı ısıtayım, ayağına getireyim değil mi yavrum?
Oh be işte o...
Kurban olurum, kurban olurum. Sal yavrum, sal. Hah.
Saldım işte özlediğim düzen be, oh be.
Yalnız yavrum, ocağın tüpü bittiydi. Baban da gitti malum. Şu ocağın tüpünü bir değiştirsene.
Sen de herkes gibiymişsin. Yazıklar olsun anne. Elveda, ben giderim.
Yavrum gitme. Üstün ince, karnın aç.
Evet. Çok doğru söylüyorsun anne. Karnım aç. Müsaadenle ben odama gidiyorum.
Heh.
Yalnız iki haftadır çamaşırlarım yıkanmıyor.
Tamam.
Bir güzel çoraplarımı yıkayıp şöyle renk renk ayır ama ütüle.
Tamam.
Güzelce onları bir çekmeceye yerleştiriver.
Tamam.
Sonra tüpü sen değiştiriyorsun, tamam mı?
Tamam.
Tüpü değiştir, bana güzel böyle bir makarna suyu koy. Haşla ama çok pişmiş olmasın makarna. Az pişmiş olmasını sevmem. Al dente olsun. Al dente, al dente, ver külah, anladın mı? Hop, sonra gömlekler. Gömlekleri güzelce ütüle kolala. Tek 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 böyle askıla as. Çünkü ben bunları yapamam, ben anlamam. Bir de son bir isteğim var. Böyle bol sütlü, muzlu, çilekli milkshake. Yanında da elmalı, tarçınlı bir kek. Hmm, yeme de yanında yat. Ama ben yerim. Beni biliyorsun. Odamdayım. Öperim.
İsmail neredesin? Bu mamut bana kaldı.